Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla bir kere daha beraberiz. Güzel ve zorlu bir İstanbul programıyla başa çıkmaya çalışacağız. Bakalım iddialı olabilecek miyiz? Güzel bir program var arkadaşlar ve zor gibi geldi bana. Bakalım nasıl olacak? Son İstanbul altılısından zaten bahsetmiştik, o yüzden bahsetmemize gerek yok. Yine aslında boş geçmemiştik biliyorsunuz, yine para vermemişti. Ama İstanbul'da yüksek bir orana sahibiz arkadaşlar. İstanbul'a iyi gidiyoruz, iyi gitmek istiyoruz. Bakalım neler olacak ve arkadaşlar şuna dikkat ettim. Yani teklerimiz de çok yüksek oranda geliyor. Ama öyle ama böyle zaman zaman riskli teklerde atıyoruz. Onların da gelmesi güzel oluyor. İşte Çakıl gibi, iki tane Süpermen gibi, Mi Prenses'e Şükran gibi ilk aklıma gelenler şu an. Teklerimizin gelmesi güzel ama birçok tek bulmuşuz. Normalde benim teklerim çok iyi değildir. Niye? Hani bugün aslında biraz da anlayacaksınız. Çünkü aslında kurgu itibariyle biraz da kafamda paraya doğru götürmek de olduğu için hani standart bir şablondan ziyade kendimce en iyi kurguyu yapmaya çalışıyorum. O kurgu içerisinde diyorum ki şurayı geçersem mantığı da olduğu için hani teklerin her zaman gelmesi zor olabiliyor bende. Ama son dönemde bunu da iyi yakalamışız. Umarım bu şekilde devam eder. Normalde bende atıyorum 10 tekten 5 tanesi gelir. Bak açık söylüyorum yani. Hani çünkü niye? Risk aldığımız için. Tamam %60 AGF de bende tek görebilirsiniz. Ama yeri gelir %10, %15 AGF de tek verebilirim. Hatta çok inanırsam aşağılarda da kalabilir. Yani bu tür şeyler de deniyoruz biliyorsunuz. Ona rağmen çok iyi tekler seçtiğimizi söyleyebilirim. Umarım bu şekilde de devam ederiz. Tabii burada sizin pozitif yanlarınız çok önemli. Her zamanki gibi söylüyorum. O yüzden desteğiniz için tabii ki de çok teşekkür ederim. Abone olup beğenen herkese arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Şimdi şunu hatırlatayım sadece. Birinci altılıyı kanala destek olan arkadaşlarımla yarın paylaşacağım arkadaşlar. Yani yarın ilk altılı ne zaman başlıyor? 16.45'te 15 gibi, 15-15.30 gibi paylaşıyor olacağım. Onu hatırlatmış olayım. Ankara zaten hani arada şeyi bahsettim, onu da bir yani düzeltmem lazım. Yani çünkü ben bir metin hazırlamadığım için şimdi o anda aklıma gelenleri direkt söylüyorum. Benzer bir yerde olduğum konular biraz eksik kalabiliyor. Biliyorsunuz tempoyu biraz arttıracağımı söyledim. Doğru söylemişim aslında ama daha çok hedef yaptığım programlar olacak. Hatta bunu da bir iki arkadaş yazınca aklıma geldi. Dedim herhalde bir söz verdim herhalde. Hani birkaç tane daha. Birkaç tane daha atmayacağım aslında arkadaşlar. Mesela bu cumartesi Ankara'yı paylaşacağım ben katıldaki arkadaşlarımla ama normalde daha çok böyle kayıt üzerinden hedef gördüğüm bir iki program olursa atacağım. Hani aslında değişme yok. Standart gideceğiz. Biraz da aslında kış sezonuna hazırlık yapmak istiyorum. Amacım oydu aslında. Ufak ufaktan kastım oydu. Öbür türlü derdim zaten. Bundan sonra Ankara'ya atacağım. Hatta Ankara'da olmayabilir yani. Kocaeli olabilir, İzmir olabilir. Yani daha çok böyle bültene baktığım zaman hani burada bir iddia sahibi olabiliriz dediğim programları bir iki tane de olsa atacağım. Bunu da belirtmek isterim çünkü farklı algılanmasın. Standart aslında nasıl gidiyorsak öyle gideceğiz. Sadece ben arada görürsem bir iki tane hem de kış sezonuna hazırlık yapmak için bir iki tane böyle hedef yaptığım programı atacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani aslında biraz bahsetmişim, biraz böyle kış sezonuna hazırlık yapıyorum aslına bakarsanız. Hani hangisinin yanına alabilirim diye İstanbul'un. Onu da belirtmiş olayım hani direkten ziyade, çünkü hani İstanbul'daki sistemi bozmak istemiyorum. İstanbul'un yanına sadece bir tane alıp hani bir tane daha İstanbul yapmak istiyorum.
Amacım o. Hani öyle söylersem daha çok hani açıklayıcı olmuş olur gibi düşünüyorum. Onu belirteyim arkadaşlar. Bu Ankara mı olur? Birkaç ay sonra deriz ki ulan İzmir daha mı iyi oldu? Kocaeli daha mı iyi oldu? Antalya daha mı iyi oldu? Ona birlikte karar veririz ama İstanbul'da her hafta altılı bulmak istiyorum. Hani şu an 3 haftadır buluyoruz ve ben bu devam etsin istiyorum. 3 haftadır bu arkadaşlar 10. veya 11. altılı oldu bu arada söyleyeyim. Ve en az 8-9 saniyede 5'te kaldı. Belki daha fazla. Yani neredeyse İstanbul'un tüm programlarında iddialı olmaya çalışıyoruz. Evet, bunları da hatırlattıktan sonra Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Oradan dediğim gibi yanlış anlamayın, yani bir fenomen olma derdim yok ama 100-200 kişi paylaşım olursa hani dışarı gideriz, bir Veli Efendi'ye gitmişizdir. Oradan bir ne bileyim resim atarız, padok atarız, görüşlerimizi atarız, dedikodu paylaşırız. Bir 100-200 kişi olursa oradan da paylaşımlarda bulunacağım, söyleyeyim. O yüzden hem Twitter hem Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Onu da belirteyim. Şu an çok kullanmadığımı söyleyeyim ama işte ona da bir hazırlık yapıyorum işte. Hani hep bir hazırlık içerisindeyim. Bunları da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Evet, ilk ayaktayız. İlk ayakta arkadaşlar favorim benim. Hani favori de demeyelim aslında ama ön plan aldım diyelim. Çünkü burada 6-7 atı ayırmadım arkadaşlar, söyleyeyim. Çok zor bir ilk ayak bence. Başta öne aldığım safkan 3 numaralı Mıdıka olacak. Hani abi belli olmaz. Son yarışında direndi, bizi yaktı biliyorsunuz. Yani yine bir direnç gösterebilir. Ben öndeki atları başa aldım arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci atımda 1 numaralı Kayaların Efendisi olacak. Ben son yarışını hiç fena bulmadım. Bu sefer Dilba takısıyla bir apranti indirimi de var burada. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ben öne gitmesi muhtemel atları başa aldım arkadaşlar. Dolayısıyla 3 ve 1 bende birinci ve ikinci sırada, daha sonra yine takipte olan başka bir at, yani muhtemelen takip edeceğini düşündüğüm 7 numaralı Atabeyli'yi aldım hemen peşlerinden. Çünkü 3 ve 1 beklediğimiz gibi koşmazsa 7 numaralı Atabeyli bu sefer bindirip koşuya hakim olabilir. Ben onun da yarışını çok beğendim. Yani bu pistte de gidecek gibi gözüküyor. Daha sonra sprintçilerden başta eğer starttan düzgün çıkabilirse 4 numaralı Fermander diyeceğim. Daha sonra 8 numaralı Baba Ali. Baba Ali çok hoşuma gitti abi. Yani şimdi Acunta ile aynı gün koşmuşlardı galiba. Hatta Acunta'nın daha iyi derecesi vardı kazandığı koşuda. Ama Baba Ali yarış içerisinde çok fazla şanssızlık yaşamış. Yani yarışa koşmak istememiş aslında. Yani yarışın başlarını izlerseniz bir ara bayağı bir geriye düşüyor. Ona rağmen oradan gelip kazanması çok bambaşka bir performans. Kesinlikle bende 5. sırada olacak. Hani 1300'den dolayı bir de yine huysuzluk yaparsa diye bir tık geride kaldı. Yani 1500 olsa birinci, ikinci sırada verirdim. Onu da söyleyeyim, yetiştirebilir mi emin değilim çünkü. Düzgün yerde start alıp düzgün yerde takip ederse mutlaka söz sahibi olacaktır. Daha sonra 9 numaralı Balkıtay diyeceğim. Evet, yani ne kadar da olsa grup 1 ve grup 2 yarışlardan geliyor. Burada daha iddialı olabilir bu pisti severse. Ve 6 numaralı Acuntay olmazsa olmazlarım arkadaşlar. Buraya bir çizgi çekebiliriz. Hani hala neyin çizgisi diyeceksiniz, farkındayım. Ama arkadaşlar 7 at yazdık zaten ve ben 7 atı ayrımsız tutuyorum. O yüzden sürpriz bomba kısmında da eğer bütçeniz varsa, buraya yetiyorsa 5 numaralı Ser Şövalye ve 2 numaralı Attargah da hani bomba kısmında yazılabilir. Yani rahat bir koşu izlenmek denenebilir burada.
Bir Rüzgar Kenan kalıyor. Onu da hiçbir şey göremedim. Bilmiyorum, burada bir Kazbert temsilcisi içinden canavar çıkar mı emin değilim. Hani onu size bırakıyorum yani bütçeniz varsa geniş genişseniz o da belki hani bu kadar at yazıyorsanız eğer yazılabilir ama ben bir şey göremedim onda. Yani gelirse de at yarışının cilvesi. Arada sırada bunu da yaşayacağız, yapacak bir şey yok. Yani burası bende arkadaşlar 3, 1, 7, 4, 8, 9 ve 6 ayrımsız 7 at. Çok geniş kuponlarda 5 ve 2'nin de yazılmasına yanayım. Hani rahat bir koşu izleyip en sürprizinin gelmesini bekleyebilmek adına. Hele ki sürprizle başlarsak bugün İstanbul nerelere gider hiç bilmiyorum. Bakacağız. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta favorim kesinlikle 1 numaralı Marco Polo olacak arkadaşlar. Zaten son yarışında biliyorsunuz favorimizdi. Büyük bir sürprize imza atmıştı ve bizi yanıltmadı aslında ve çok güzel bir yarış kazanmıştı. Ben yine tekrarlayacağını düşünüyorum. Hani çünkü Marco Polo'da şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Onu son yarışında daha da netleştirdim. Hani sprint de atabilir. Hani takip de edebilir, önlere de gidebilir. Yani yarışı direkt kaçabilir de. Burada Dagmar kaçarsa eğer hani peşine de yatabilir ve onunla mücadele içerisine girebilir. Yani ben bunu da sezinlediğim için kesinlikle favorim olacak. Daha sonra evet Dagmar özellikle istediği tempoyu bulursa bu pistte zaten bir kere geçirmiş. Onu da arası varmış. Yani burada istediği tempoyu bulursa bir şekilde hani çok rahat döndüreceklerini zannetmesem de yine de bir şekilde Dagmar burada söz sahibi olabilir. Vedat Abiş idaresinde ikinci sırada olacak bende. Daha sonra 6 numaralı Flawless Power. Dedim burada sentetik pistin hani tırnak içerisinde söylüyorum çakalları var. Yani burada 1500 sentetikte öyle gelip çok kolay sprint atamazsınız dedim ben. Hani içimden çünkü az çok tanıyorum Flawless Power'ı. Koşmadı, pist kalmadı. Sadece bizim evde koşmadı. İstanbul, Kocaeli, Ankara deniyor. Ondan önce Bursa koşmuş. Dedim zor. Ama yarışlarını izlediğim zaman pek de öyle hissetmedim arkadaşlar. Çok iyi kazanıyor yani. Çok iyi kazanıyor. Ben de 3. sırada olacak. Kim biner bilmiyorum. Şu an Gökhan Kocakaya gözüküyor ama hani stili birisi binerse bence iddia sahibi olabilir. Ve tabii ki de hiç geçilmeyen bu pistte 8 numaralı Serseri At. Son yarışında da çok sıkışırsanız tek olarak değerlendirilebilir demiştik. Yine bizi yanıltmamıştı. Gördüğünüz gibi sentetik pistte 3 yarışı var. 3'ünde de geçilmedi. Burada da ortalık ön tarafta çok karışırsa sonlarda mücadeleyi seven bir safkan Serseri At. Hani önde bir şekilde belki istediği ortamı bulamayabilir ama işte Dagmar, Marco Polo önde giderse, Sforza Ring gelirse misal yani Hamidin Mamidin derken Tur Demirkır yani böyle iş mücadele kalırsa 200'den sonra ve o mücadelenin bir boy gerisindeki bir serseri at seve seve o mücadeleye katılır. Dolayısıyla ben de 4. sırada olacak. Benim için yeterli aslında ama çok riskli bir yer olduğu için burası da aynı ilk ayak gibi. Dedim çok güçlü rakipler bıraktık. Hani Oğuz'un rüyasının bu pistte bir sürprizi var. Sforza Ring kısaya uyum sağlayabilir mi? Saadettin Poyraz binmiş. Bir yarış karıştıracak gibi gözüküyor. Hamid'in var. Bence zaman zaman enteresan yarışlara imza atmış. Birazcık arası olsa bile Tur Demirkır zaten bizim Marco Polo yarışında başarılı koşmuştu. Yani dedim buraya bir at daha yazayım ben. Hani diğer kalan atları kim geçer gözüyle baktım. Oradan da 5 numaralı Elauda sanki bir tık önde gibi gözüküyor. Karataş idaresinde soğukkanlı olması bence burada işe yarayabilir. Dolayısıyla burası bende arkadaşlar 1, 3, 6, 8 ve 5 şeklinde olacak. Bakalım neler olacak. Günün 3. ayağındayız. Günün 3. ayağındaki favorim arkadaşlar 7 numaralı Altın Kaplı olacak kesinlikle. Son yarışından sonra ben de yani son yarışında bir ışık çaktı. Bana burada lazım. Hani biliyorsunuz bu muhabbeti Baba Dallas'ta da yapmıştık. Dedik büyük ihtimalle evet 4. 5. olacak ki öyle oldu. Dedik büyük ihtimalle 1-1,5 saniye geriden gelecek ki öyle oldu. Ve bir dahaki yarışta uygun bir grup bulursa yüksek ihtimalle favori çıkacak ama bizim bir işimize yaramayacak yani dedik. Öyle de oldu aslına bakarsanız ama burası da bu Altın Kaplı da ona benziyor aslında biraz. Yani Altın Kaplı son yarışında bir ışık çaktı ve Altın Kaplı şöyle bir şey ki yani iyi koşmaya başladıktan sonra sürekli bu performansı ortaya koyabilen bir safkan. Yani bunu birazcık baktığınız zaman çok fazla izlemenize bile gerek yok. Hani yarışlarına baktığınız zaman bile bunu az çok görebilirsiniz. Mesela 1-1 yapmış ama hep iyi koşmuş orada. Yani 4, 3, 5, 2, 2 yani formdaysa bunu ve bunu uzun süre devam ettirebilmiş aslında. Daha sonra bir kaybolmuş bir anlamda. Hani bir önceki performansına göre aslında. Sonra tekrar bir Urfa'da, Diyarbakır'da form yakaladığını görebiliyoruz. 1-1, 3-4, 2 yapmış mesela. Yine o birincilikler gelince tekrardan bir devam ettirdiğini görebiliyoruz aslında o formunu. Sonra yine aslında formsuzken çok fazla uzun sürmemiş, bu sefer son yarışında bence ışığı çaktı arkadaşlar. Burada bana burada lazım yani. Burada biraz daha üstüne koyarsa yarışın gidişatı da ona uygun. Eskiden Altın Kaplı önlere de hamle yapıyordu. Şimdi gördüğüm kadarıyla geriden de gelebiliyor. Bu çok büyük avantaj çünkü yarışa baktığımız zaman tek çarem kaçacak. Tek çaremin de içinden ne zaman canavar çıkacağı belli değil. Evet, tek çarem burada şanslı. Çok enteresan bir at. Yani işte Dilanur muydu o? Bizim o alternatif bir tane atımız vardı ya. Dilanur'u atlatamadı mesela 1400 metre ama bir önceki yarışında çok bambaşka atlarla mücadele içerisine girebiliyor. Ama baktığınız zaman sanki onu atlatır gibi. Onun yanında Yetim Ali de olacak. Bunları atlatıp 1-2 boy yaparsa geriden gelen atlara direnebilir bence Altın Kaplı. Yani benim ilk sıramda olacak Hişman Çizik idaresinde ki bugünlerde şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Böyle bir atı görüyorum. Diyorum ki bu at 2-3 yarış içerisinde gelebilir. Hani takip alırsınız ya. Bugünlerde öyle hissettiğim tüm atlara neredeyse, hani hepsine değil tabii ki ama neredeyse hepsine Hişman Çizik biniyor. Ve bir iki tanesini attık içeri. Umarım bir iki tane daha atabiliriz. Hişman Çizik'in de binmesi bence bir soru işareti çünkü hiç affetmiyor bu tür atları. Hani bir atta ışık gördü mü sanki birisi diyor ki bu atta bir ışık var abi gel diyor sanki bir sonra. Tabii ilk atları, birinci ikinci atları bulmakta da biraz zorlanıyor. Biraz daha performansını arttırması lazım. Ve bugünlerde bence öyle bir yola girdi Hişman Çizik. Umarım arttırır. Dediğim gibi benim favorim olacak. Daha sonra 1 numaralı Yetim Ali. Eğer Altın Kaplı düşündüğümüz gibi koşamazsa muhtemelen virajda şöyle bir senaryo göreceğiz. Tek çarem önde olacak çok yüksek bir ihtimalle. Yetim Ali de ya içinde ya dışında bir yerde onu takip ediyor olacak. Ve dediğim gibi tek çarem nasıl bir performans ortaya koyar bilmiyorum ama Yetim Ali onunla başa çıkabilir. Yani ona gelip bir şekilde bir boy yapabilir. Çünkü çığ güzeli gitmez yüksek ihtimalle. Şanverdi zaten o sıralarda en sonda olur. Mr. Win gidebiliyor zaman zaman söyleyeyim. Yani hani Hatay birden beri kolluyorum ben onu. Burada ne yapar bilmiyorum. Mr. Win kaçmasa bile hani yakın takip edebilir. Subike zannetmiyorum. Altın Kaplı'dan bahsettik zaten. Sülümbike'nin de yine önlere hani kaçmasını Beklemiyorum. Yani önlerde giderse gider belki Sülümbike. O da aslında iyi bir at. Arası var ama nasıl döneceğini kestiremiyoruz. Dolayısıyla Yetim Ali burada viraj dönülür dönülmez 1-2 boy kendini öne atabilir arkadaşlar. Tek çaremden kurtulursa. Atarsa da direnir. Yani direnme şansı var. Özcan Yıldırım idaresinde ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra da sprintçi atlardan tabii ki ben 3 numaralı Şanverdi diyeceğim. Yani kim gelir bu atlar düşündüğümüz gibi koşamazsa, ön taraf dağılırsa bu sefer iş sprintçilere kalacak belli ki. Buradan da işte Çığ Güzeli olabilir. Yakın takip edecektir. Mr. Win olabilir. Subike var. Ne bileyim Sülümbike yakın takip ediyor. Bir anda bindirebilir. Ama sanki bunların içerisinden 4 numaralı Şanverdi daha iyi. Şanverdi'nin bir tık geride kalmasının sebebi, yani 3. sırada olmasının sebebi tamamen 1600 olması arkadaşlar. 1400 olsa ben Şanverdi'yi burada gelse de gelmese de tek verirdim. Söyleyeyim, çok seviyorum çünkü. Yani çok beğeniyorum yarışlarını. Startta kalıyor, bindiriyor. Çok yetenekli bir at. Yani çok yetenekli bir at. Burada çünkü burada şöyle işi zor. Hani 1600 metre 2-3 boy startta kalsa zaten grubun en sonunda takip edecek yarışı. Virajdan sonra Yetim Ali'nin temposuna dönülürse arayı kapatması 1600'e zor olabilir. Uzayacak mesafe. Hani sprint mesafesi bence uzayabilir. Bu da Yetim Ali'nin işine yarar gibi. Hani bir tane örnek verdim sadece. Veya bizim atlar iyi koşamazsa bunu Mr. Win de deneyecek bence. Hani Yetim Ali tek çarem derken dışlarından Mr. Win 2 boy öne kaçıp hani 2 boy öne atıp kendini. Çünkü ben olsam Şanverdi ile aynı anda sprinte kalkmak istemem. Hani Şanverdi yakalayabiliyorsa yakalasın diyebilir mesela gibi gibi. Yani bu yüzden dolayı hani Şanverdi bende bir tık geride kaldı. Dolayısıyla burası bende 7-1-3 şeklinde olacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, günün dördüncü ayağındayız. Benim risk aldığım ayaktayız arkadaşlar. İstanbul'da gördüğünüz gibi her ayak zor zaten. Yani zor olmayan bir ayak yok yani, bilmiyorum, bana öyle geldi. Sizce takip ettiğiniz bir at vardır. Ulan bu gelecek zaten. Şuraya da 3 atla geçersek çok iddialı olabilirsiniz belki ama bana bugünkü program her ayak bir dengeli geldi yani. Ve ben burada risk alacağım ve gerçekten bir risk aslına bakarsanız ama deneyeceğim yani. Çünkü yarışa baktığımız zaman Kral Çıplak kaçacak yüksek ihtimalle ve hemen yanına Tangül Hanım gelecektir. Yani yüksek ihtimalle bu ikisinden biri kaçacak. Hatta Tangül Hanım biraz daha zorlayabilir belki. Hemen peşlerinde iki tane at göreceğiz yine çok yüksek bir ihtimalle. Birisi 3 numaralı Ribery, diğeri de 4 numaralı Alakont. Ondan sonra da işte Amadis, Semih Bey değil mi? Yüksek ihtimalle Era Ora, işte Ladam Defer, Kopta gibi safkanlar olacaktır. Yani viraj çok yüksek ihtimalle Tangül Hanım'ın liderliğiyle dönecek. Yani Tangül Hanım'ın ben Kral Çıplak'ın çok gücünü alacağını düşünüyorum. Aslında Kral Çıplak burada çok gözüme çarpıyor. Diyorum 3 boy boş kalırım ama hiç zannetmiyorum. Yani Tangül Hanım ne yapar yapar gibi geliyor bana. Ondan bir yarım boy da olsa alır gibi hissediyorum ama belli de olmaz. Ama ne olursa olsun Kral Çıplak bile kaçsa hani virajdan sonra çok güçlü kalmayabilir bu ikisi de. Hani bir yerden sonra sanki birbirlerini etkileyecekler gibi hissediyorum. Bu tamamen bir kurgu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla takipteki atlar iyi konumlanırsa virajdan sonra kendiliğinden öne çıkacaklardır. Yani Alakont ve Ribery bana göre 400'den sonra hani kendilerini 1-2 boy önde bulacaklar gibi hissediyorum ben. Özellikle 400'den 200'den sonra 1-2 boy kendilerini önde bulacaklar. Ben bunlardan biraz da kilo avantajıyla 4 numaralı Alakont'un kendini 1-2 boy öne atacağını düşünüyorum Akın Sözen idaresinde. Ve kilosu çok uygun. Yani üstteki atlara bir kilo avantajı var. Alttaki atlara da çok fazla dezavantajı yok. Hatta birkaç tanesine avantajı da var. Yani çok güzel bir yerde kilo olarak Alakont. Çalışmaları çok iyi. Kenter yapmış gözüküyor. Bu arada idman pistinde kulaklıkta denemişler. İlk defa kulaklık takacak gibi gözüküyor. Ama şöyle baktığınız zaman arkadaşlar kısa bir sürede olsa arası olmasına rağmen sürekli idman pistinde olduğunu görebiliyoruz. Ve çok iyi galoplar yapmış ve 1200-1200 çalışmış.
En son galobu da 1200 1.15, 1.01, 24.60 rahat olmuş. Sefer Demir idaresinde 58 kilo. Yani bültende öyle yazıyordu en azından. Her şey burada lehine gözüküyor. Buradaki olay şu. Aslında buradan sonra yarış başlayacak. 200'den sonra dışarıdan yüksek ihtimalle Amadis, Semih Bey ve Kopdağ göreceğiz. Kopdağ son yarışında çok iyiydi. Bizim de sürpriz kısmında verdiğimiz bir attı biliyorsunuz. Ama burada hem Gökhan Kocakaya olmayacak hem Kopdağ zaman zaman startta çok takılabiliyor. O kadar takılıp 63 kilo olmasıyla beraber dışarıdan çok kuvvetli gelebilir mi bu sefer emin değilim. O yüzden ben de bir tık geride kaldı. Aslında ben de ilk rakibi, yani buraya en nihayetinde ben 2 mi 4 müye indirmiştim. Onu söyleyeyim. Ama ben 4'ten yana karar kıldım. Yine burada muhtemel ki sprint olarak Semih Bey'den sprint göreceğiz ama son yarışında hani yıpranmış bir cambazı bile geçemedi sonlarda. Hani ben o gözle baktım. Siz etkilenmeyin yani, tutuyorsanız mutlaka yazın. Ben yani eleyeceğiz ya birkaç tane. Belki doğru yerdeyiz, belki yanlış yerdeyiz ama son yarışında yıpranmış bir cambazı bile hani sıyıramadı. Ben burada hatta orada 52 kiloydu galiba. Hani buradaki tek avantajı Vedat Abiş gözüküyor. Hani Vedat Abiş de bütün bu hani eksi durumları ortadan kaldırabilir mi emin değilim. Amadis uzun zamandır beklediğim bir at. Ha geldi ha gelecek, ha geldi ha gelecek. Yani bir türlü arttıramıyor. Yani 1400 bana göre tam mesafesi. Burada hani dışarıdan görüyor olmamız lazım ama görüyoruz da aslında ama 200'den sonra bitiyor. Yani o yüzden sanki Alakont o aldığı 1-2 oy avantajı koruyacak gibi hissettim ben arkadaşlar. İşin özeti bu. Biraz detaylı oldu ama bundan sonrakileri hızlı hızlı geçeriz. Dolayısıyla ben de hani kafamda koşturduğum bu senaryoda, bu tamamen bir senaryo. Alakont 200'de 1-2 boy önde olduğu için ben tek atmaya karar verdim arkadaşlar. Benim için günün bankosu olacak 4 numaralı Alakont. Ben ondan çok iyi bir yarış bekliyorum. Bakalım neler olacak. Günün 4. ayağındayız. Hızlı hızlı geçelim. Şartlı birlerde zaten çok konuşacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Benim buradaki favorim 1 numaralı Bahşi olacak. İdman pistinde çok beğendim. İzmir'de, Kocaeli'de yapmıştı galiba. Gayet iyi gözüküyordu bence. Orijine baktığımız zaman da Her to Fly kısrak babası bizim Ayancık'tı. Bizim Ayancık'ta bizim oyun bulmuşluğumuz bile var. Hani hatırladığımız bir safkan tabii ki de. Orijin de çok iyi bence yani. Pedigrisine baktığımız zaman Bahşi'nin arkadaşlar gayet iyi bir pedigrisi var. Her to Fly, Luxor, Alfu'nun bu tarafa geldiğiniz zaman da bizim Ayancıklı, Bluebird, Always Classic gibi safkanlara kadar gidiyor. Gayet iyi bir orijin. Yani daha ne olsun diyorum. İdman pisti de gayet iyi. Dilbağ takısını takmış. Sinan Özen geliyor. Sinan Özen'le koşacak olması bir enteresan geldi bana. 2'den çıkıyor. Beklenenle kardeş bu arada. Hani onu da söyleyeyim unutmadan. Yanılmıyorsam değil mi? Karıştırmıyorsam. Evet, beklenenle kardeş. Yani kısa çimlerde enteresan performans gösterebiliyordu. Burada bambaşka bir performans ortaya koyabilir. Benim favorim olacak. 5 numaralı Good Evening Coach. Çok beğendim idman pistinde. İkinci safkanım. Daha sonra 8 numaralı Velocitas uzun süredir iyi işlerle hazırlanıyor. Ben de 3. sırada olacak ve son olarak da 7 numaralı Suik and Buzz diyeceğim arkadaşlar. Yani Karataş idaresinde 1300 metre biliyorsunuz ideal mesafesi. Yani taylarda uzun sayılır. Karataş yani tam Karataşlık mesafeler. Yani Dilbağ takısıyla bence burada yarışa gittikleri bariz. Ankara'dan geliyor. Ankara atları biraz daha hazır olabiliyor zaman zaman. O yüzden dikkat etmekte fayda var. En azından buraya kadar gelebilirsek arkadaşlar bir %50 şansımız olur. Şartlı bir anlatmamıza gerek yok. Dolayısıyla burası bende 1, 5, 8 ve 7 şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, günün son ayağındayız. Son ayakta arkadaşlar iki tane ön plana aldığım safkan var. İki tane de rakip önereceğim.
Bakalım buraya kadar gelebilirsek heyecan yapabilecek miyiz diyorum. Favorim de 5 numaralı Nazlı Meltem olacak arkadaşlar. Yani Nazlı Meltem bana göre koşabileceği en iyi yerde koşuyor. En iyi mesafede, en iyi pistte. Yani ben bu atın birçok yarışını izledim. Kumda koşmuş, çimde koşmuş, sentetik koşmuş. Bana göre en iyi koştuğu yer 1200 sentetik. Yani fit koşmuş yani. Ama olmamış yani. Hatta şu yarışını çok beğendim. Yine Vedat Abiş'te. Yine burada bugün Vedat Abiş idaresinde bence sonlarda söz sahibi olacaktır. Yarışın gidişatı da ona uygun gözüküyor. İşte Güla önlere gidebilir. Yiğiter hamle yapabilir. Başaydın içlerde bir yerde olacak. Koca Memik hamle yapabilir. Yayla da olabilir yarışın başlarında. Yani gibi 1200 metre zaten yavaş gitmesini beklememiz çok zor. Yani sonlarda Nazlı Meltem burada bana göre yarışı ağırlığını koyacak gibi gözüküyor. Daha sonra 4 numaralı Başaydın diyeceğim. Bana göre yine aynı Nazlı Meltem gibi en iyi koşabileceği yerde start alıyor. Bir türlü içeri atamadı kendisini. Yine zor işi ama ben yine de deneyeceğim onu. 4 numaralı Başaydın şöyle baktığımız zaman çok kısa arkadaşlar, aynı Nazlı Meltem gibi bana göre en iyi yarışlarını 1200 sentetikte yapmış. Yani bakın 1200 sentetik ikinciliği var. İşte yine bakarsak 1200 yine 59 kiloyla ikinciliği var. 1200 çimde de iyi bu arada. 1200 sentetik üçüncü, 1200 sentetik üçüncü. Yani 1200 sentetikte bu at hep arkadaşlar hani iyi koşmuş yani kazanacak gibi de olmuş. Ben birçoğunu izledim. Hani kazanacak diyorsunuz ki bu yarışı kazanmıştır herhalde. Yok, kazanamamış abi. Ha, burada da benzer bir şey izleyeceğiz muhtemelen. İşte Güla kaçacak, Yiğiter falan derken içlerinden 4'ten çıkıyor. Yüksek ihtimalle iç kulvarı bulacaktır ve düzlükte de içeriden kendisini göreceğiz. 1-2 boy yaparsa direnebilir yani. Dikkat etmekte fayda var. Hani bir yerde bu at jübile yapmadan herhalde atacak içeri. Orası neden burası olmasın diyorum. Ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra 8 numaralı Fezacan diyeceğim arkadaşlar. Yani şimdi baktığımız zaman 3 ay sonra gelmiş, yani koşuyu diplerinde bitirmiş. Kısa mesafelerde etkin olduğunu gösteriyor yani yarışlarında. Hep işin içerisinde o da. Hayalet Şehir, Erkmen, Esilal, Yılmaz Hoca gibi safkanları bu atlar burada koşsa şu an arkadaşlar zaten hani bayağı bir bizi düşünceye iterler diye düşünüyorum. Onların arkasında 3 ay sonra bayağı bir yakın mesafede bitirmiş. Bugün burada daha da arttırdığı nefesiyle ve bana göre daha iyi koşabileceği muhtemel bir pistte. Yani çünkü çimde koşmuş iyi kötü. Antalya sentetiğini yapmış. Kumda çok böyle kötü yarışları yok. Hani İstanbul sentetiğini de yapar diye düşünüyorum ben Fezacan. Her şey uygun gözüküyor. Kilo avantajı da var birçok rakibine göre. O yüzden ben de 3. sırada olacak. Son olarak da 9 numaralı Koca Memik diyeceğim arkadaşlar. Yani ben yarışlarını beğeniyorum. Bir tık üstüne koyabilirse, bu pisti yapabilirse, ilk defa sentetik piste geliyor ama babasının burada kazanmış olduğu yarışlar vardı. İyi koştuğu yarışlar vardı İstanbul sentetiğinde. Evet, Özduran'ı Özduran yapan daha çok kum yarışlarıydı. Ama Koca Memik şu ana kadar en azından öyle kumda çok ağam şahım bir performans gösteremedi şu ana kadar. Yani bundan sonra olabilir. Neden olmasın? Daha 4 yaşında. Belki o babasının kum pistte yaptığı çıkışı belki Koca Memik de sentetik pistte yapar. Çünkü babası sentetik pistte iyi koşuyordu ama kumda üzerine koydu. Hani bambaşka bir çehreye bürünmüştü. Bakarsınız Koca Memik de bence kumda iyi koşuyor. Bakarsınız o da sentetik pistte bambaşka bir çehreye bürünür. Kilosu da çok müsait. Önlerdeki yerini alacaktır. Eğer pisti severse Gülağa'yı atlatırsa 1-2 boy 1200 metre abi. Hani anladın mı? Hani ondan sonra yakalayabilirsen ben de 4. sırada olacak. Diğerleri ben de hani saymayayım tek tek arkadaşlar. Hani burada 3, 4, 5 tane daha az sayarım yani. Sonu ucu bucağı yok bu olayın.
O yüzden ben burada kestim. Yani burası bende 5, 4, 8 ve 9 şeklinde olacak. Bakalım İstanbul'da neler olacak arkadaşlar. Ben herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.